Kızlar, ikinci koca kafayı sökmeye geldim. Bunu da sökeceğim. Bunu da sökeceğim. Bu kızlarımı sökeceğim arkadaşlar. İlk önce şunu bir sökeyim. Buradan. Oh, maşallah. Aziz Allah. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Bunları dediğim gibi annem gelin oraya koyacağım dev kızları. Allah, taş gibi olmuş bu. Şuna da zarar vermeyeyim arkadaşlar. Bunu da alayım. Tek başıma da sökebilirdim bunları. Aslında tek elle bakın, inanın çok zorlanıyorum ama sırf siz görün diye beraber sökmek istedim koca dev kızlarımı. Bakın. Oh maşallah maşallah. Altında da şöyle bakar mısınız? Muhteşemliğe. Devasa büyüklükte bir kızım benim. Oh, maşallah. Bunu nereye koyacağım onu da bilmiyorum. Bir dakika. İnanın var ya, şöyle göstereyim. Çok güzel olmuşlar. Bunların yerleri dar olmuş. Bakın şurada da bir türüm var. Burada sıkışmış. Şuraya koyayım. Şu kızı nasıl çıkaracağım bilmiyorum arkadaşlar. Kızı nasıl çıkaracağım bilmiyorum ama çıkaracağım. Ben de elvansam çıkaracağım bu. Çok büyüdü ya. İnanılmaz derecede büyüdü bu da. Kırılma kızım hadi. Hadi bebeğim benim. Hadi gel. Ay öyle bir kök yapmış. Öyle sarıp sarmalanmış. Yazık kızım. Ay. Evet. Oh, şunun büyüklüğüne, muhteşemliğine bakın arkadaşlar. Devasa boyutta maşallah. Gilo bu arkadaşlar. Bu kışın kıpkırmızı olacak. Bakın köklerine. Nasıl büyüdü, nasıl güzel oldu. Benim kızım.
Kızım benim. Evet arkadaşlar, ben bunları annemin oraya götüreceğim. Orada dikeceğim. Orada da size göstereceğim. Şurayı düzelteyim. Şunların kökü kurumasın. Hemen şunu bir şuraya sokayım. Söktüklerimin kökü kurum, altı taş olmuş ya bunun. Şöyle yapayım. Burada da çiçek sapı vardı. Bakın o köklenmiş galiba Gila'nın. Şurada da bir türler var. Ne hangi türler bilmiyorum, neler var. Şeyi de Lavella Rose'u da sökeceğim. Burada şu kızın mesela kellesi alınması gerekiyor. Bunun boyu uzamış. Bunun kellesi alınması gerekiyor mesela. Bu kızın da bakın. Kız da sökülecek. Bunu da köklendirmem lazım. Bu da lotus çok güzel arkadaşlar. Bunun rengi de çok güzel oluyor. Bunu da bebeklemesi için bakın şuradan bir boy uzatması olmuş. Ben onu tam şuradan bakın tam şuradan alacağım. Ve şuradan bebek patlatacak. Tam zamanı çünkü. Onu da aldım şöyle. Şunu da almam lazım. Bakın burada bir sürü türler var. Allah maşallah maşallah. Bakın arkadaşlar yaz boyunca böyle nemli kaldı bunun gibi. Bitkiler çok büyük olunca sıcağı dibine vermedi, köklerine vermedi. Bu şu köklerinde yanma olmadı. Birbirini korudu yani. Eğer direkt böyle güneş ışınları ve sıcak buraya değince kökte hemen çürüme oluyordu. Diğer böyle sıkışkın olunca çürüme olmadı bakın bunda. Şunda da bebek gibi bir şey var. Neyse ben bunları gelince alırım. İlk önce şu nereye gittim debi. Debinin üstünde örtmüşüm. Bunları bir ben götüreyim annemin oraya dikeyim. Ben yine size dönüş yapacağım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Şöyle bir güzelliğin resmini alayım. Kapak görseli olarak da koyayım. Burayı sökmüştük arkadaşlar. Koca kelleleri almıştık. Şimdi devamını beraber yapalım istedim. Biraz şu taraftan aldım zaten ben. Arkadaşlar birazını da sizinle almak istedim. Burayı beraber sökeceğiz arkadaşlar. Şöyle.
Burayı da rahatlatmak istiyorum. Türleri ayıracağım. Aynı saksıya yine geçiririm belki. Bunları genişleterek böyle toprağını havalandıracağım. Tekrar aynı saksısını aynı yerine alacağım. Bakın bu kenarları böyle kırmızı kırmızı olan türümden satışta, isteyen olursa. Bakın bu Serana Black Prince siyah bir tür satışta. Ondan sonra bu pembe Pollux arkadaşlar satışta. Yaprak kurutmuş. Bu da çok güzel bir tür. Da harika bir türlerden bir tanesi. Bunu anaç yapacağım kendime. Şu anaç yapacağım. Ayrı saksıya. Grapto. Bakın şu türün aynısından isteyen olursa satışta arkadaşlar. Burayı komple böyle satışa koyacağım. Sadece bakın burada bir tane türüm var. Ne bilmiyorum. Bir şey büyümüş. Orada küçücük kalmış. Bu anaç olanları alacağım. Gerisini satışa koyacağım arkadaşlar. Bakın şu satışta. Şu benim anaç Musbaum kellesini almıştım. Şurada bir kızım var. Benim bu anaç. Bunun küçükleri de var arkadaşlar isterseniz. Bu da benim anaç. Bakın. Bu da satışta değil. Bunun küçüğü satışta. Bunu ayıracağım. Ve Lovely Rose. Bakın. Aşkım. Ay ay ay, annesinin kuzusu. Bakın. Allah'ım, Lovely Rose'lara bayılıyorum ya. Lovely Rose'larımı toplayacağım bir saksıya. Bakın. Mendoza. Bakın burada da bir yaprak büyümüş. Şöyle. Şöyle.
Bu da ne olabilir? Debi olabilir ya da başka bir tür, bilmiyorum. Neyse. Bakın arkadaşlar, şunu da alayım. Bir de şunu alayım. Bir dakika, şöyle koyayım. Belki isteyen olur. Şöyle. Şöyle. Bir dakika. Şunu öne çıkaralım. O geride kaldı. Şöyle şöyle. Ondan sonra şu kalan şoyu koyalım. Şunu koyalım. Evet, bir yaprağını daha kırdık. Ondan sonra şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Evet. Şöyle arkadaşlar bir hesap edeyim. Tamam. Şurası bakın arkadaşlar. İçinde özel türler olanlar var. Şu, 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 şu özel türler. Burası 250 TL. Artı kargolar arttı. 50 TL yaptım. 45 TL'ydi. 50 TL yaptım. Bakın şurada prenses çamı da var. Onu da verebilirim. Şöyle yapalım. 250 TL İsteyen olursa şurayı şöyle, şurada bakın minörler de var. Bu minörler tam gelişim şeyinde. Şöyle vereceğim arkadaşlar. Şöyle 250 TL'ye burayı komple böyle vereceğim. İsteyen olursa bakın kocaman kocaman bitkiler artık. Bunlar anaçtı zaten. Anaçtı olmuşlar. Şöyle yakından da göstereyim bakın renk geçişlerine. Şu kenarlara böyle kırmızı kırmızı biyelenecek. Çok güzel renklenecek. Şu kalan şu tamamen anaç oldu artık. Bakın bir tane veramız var. Şöyle bir tane özel aqualislerimizden var. Mendoza'mız var. Şu özel kızımdan var. Bu debi de olabilir. Başka bir tür de olabilir. Tam emin değilim. Bir tane pembe polluxumuz var. Bunu 250 TL'ye isteyen varsa bana yazabilir. Kim aldım derse ilk önce bana Instagram hesabımdan Elvan Hanım oradaki o 250 TL'lik saksıdaki seti aldım derse, ücretini yatırırsa onun olacak arkadaşlar. Evet.
Burayı da şöyle tamamlamış olduk. Ben şimdi şu saksımı bir bu türleri alacağım. Temizleyeceğim. Yine dikeceğim arkadaşlar. Kökleri kurumasın. İsteyen olursa tekrar buradan söküm yaparım. Tekrar dikerken bir aşama daha yapalım. Ondan sonra tekrar şey yaparız. Videoyu açarız. Bu da Sultan Hanım'ın. Bunu da buradan kökleyeceğim. Saksıya alacağım. Toprakla beraber alacağım. Çünkü toprağıyla şey olmasın. Topraksız göndermeyeceğim. Çünkü bu çabuk çok narin ve nazende bir tür. Yumuk solan böyle çok narin bir tür. Çok güzel bir tür. Onu da şöyle alttan alarak saksıya oturtacağım. Onu da öyle yapacağım. Ben şimdi şurayı bir temizleyeyim. Saksıyı hazırlayayım. Sonra dikim aşamasına geçeriz. Evet arkadaşlar, şöyle toprağımı hazırladım. Çok kokopet kullanmadım. Malum kışa gireceğiz. Ben kokopet olayını pek sevmedim.
Şimdi arkadaşlar şöyle
Gözlemlediğim kadar. Eray, susar mısın lütfen anneciğim? Çünkü kokopet biliyorsunuz çok su tutuyor. Kışında bizim bunları çok su tutmayan bir toprak olan, yani çok su tutan bir toprak olmaması için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Çünkü kışın eğer çok su tutan bir toprak olursa, nasıl bir cümle kurdum acaba ben? Çok su tutan bir toprak olursa donar arkadaşlar bitkilerin kökleri. Onun için böyle çok geçirgen olan, çok su tutmayan bir toprak olması lazım. Evet, ben bugün çok güzel konuşuyorum arkadaşlar. Mükemmel konuşuyorum. Maşallah bana. Şöyle. Bakın. Bunları şöyle dikeceğim. Bunların kökleri kurumasın. Şöyle alıcısı çıkıncaya kadar burada mutlu mesut yaşasınlar. Arkadaşlar şöyle. Dibinde bu kompostlu bir saksıymış arkadaşlar. Altında bunun kompost varmış. Kompost gübre. Onun için onu bir dağıttım. Şey yaptım. Ondan sonra üstüne biraz toprak ilavesi yaptım. Ve hazırladım. Şöyle onu da şuraya dikelim. Orta tarafa.
Yok, o yine sıkışacak. Onu şuraya dikeceğim. Şöyle kenardan ol sen buradan kızım. Buradan ol kızım. Bakın kocaman bir bitki daha. Arkadaşlar şöyle bir prenses çamımız daha var. İçinde köklü ve kocaman. Şöyle.
Anne, ben şu istiyorum.
Efendim. Zaten benim oğlan da bir şey istemeseydi şaşardım. Bir dakika anneciğim ya. Ellerim batık, bir saniye bekle. Şöyle şu da çok güzel bir tür. Bu bilmiyorum debi mi ya? Çok da debiye benziyor. Şu desem değil.
Anam.
Efendim anneciğim.
Ben şu istiyorum.
Tamam anneciğim. Ama çok güzel bir tür. Büyük bir ihtimal özel türlerden o da.
Saat, telefon, pil, kutu, sigara.
Renklenince belli olacak. Bir de burası. Evet.
Sigara, sigara, sigara.
Şöyle. Şunu da kendime anaç yaptım bakın. Şunun aynısı pembeleşecek arkadaşlar bu. Şöyle hafif hafif pembeleşmeye de başlamış. Şöyle bakın şöyle. Burası ne dedim? 250 TL dedim arkadaşlar. Almak isteyen olursa bana Instagram hesabımdan ulaşabilir. Evet, bunun dikimini hallettim. Burası kaldı. Burayı da bir dakika, bir tane daha var. Bundan iki taneydi. Şunu da dikelim. Bu da var arkadaşlar. İçinde bu da var. Şöyle. Şöyle. Şunu da dikeyim. Ondan sonra videomu sonlandıracağım. Burayı da ayrı bir videoda yaparım ya da bilmiyorum, kendim de yapabilirim arkadaşlar. Ondan sonra çünkü çok değiştirmem gereken saksım var. Hepsine yetişemiyorum. Çünkü en kısa sürede bütün hepsini ayarlamam gerekiyor. Video çekersem tamamına hiçbirini yetiştiremem. Çekebildiğim kadar, sizinle yapabildiğim kadar yapabiliyorum. Bir de bunun yanında pıtırcık vardı. Pıtırcık da koyacağım artık arkadaşlar. O pıtırcığı da başka bir saksıya dikeyim. Onu da halledeyim. Tamam. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Şu görsel güzelliği şöyle bir çekeyim. Rahatlatmış olduk saksımızı. Toprağını Böyle havalandırdık. Şu kızımı da annemin oraya götüreceğim. Öbür devasaları götürdüm. Bu kristat. Bakın. Çok güzel bir ağaç formunda. Benim bu anacım. Hani size diyorum ya kristat, kristat, kristat. Bu benim kristat işte şöyle. Arkadaşlar. Bunu da annem gelin orada anaç olarak büyüteceğim. Dün unutmuşum bunu götürmeye. Ötekinleri diktim. Onların videoları da hep yayına ya bu videodan sonra ya bu videodan önce girmiş olacaktır muhakkak. Evet, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.